Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Patron dedi kızlar dedi. Al dedi çocuklara dedi, çocuklarını istiyorsan dedi, kendini dedi, al kendini dedi, git dedi, nerede kalırsan kal dedi bana. Ben de kaynanamla kavga ettim o yüzden. Dedi kaynanam dedi, kızım bak dedi, madem koca öyle yapıyor dedi, ne yaparsan yap kızım sen dedi, al kendini git dedi, ben çekecek halim yok dedi. Kaynatam Ali'nin yüzünden öldü. Babasının yüzünden, şeyin, oğlunun yüzünden öldü.
Malifalitiko, ray, şalimalitiko, lay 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 lay, lay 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 lay, ma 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 ma, sa ma ma ma, loy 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 loy.
İkimiz de göstersin.
Ya kızım beni gösterme. Ben sihiri söyleyeceğim ya.
İkimiz de gösterecek.
Ya benim yarısı gözüküyor. Bana ne ben?
Sen acıcık beri gel şöyle yapış bana. Ya hep sen mi gözükeceksin ya? Ben de gözükmek istiyorum.
Ama şiiri ben söylüyorum.
Hep şiiri sen söylüyorsun. Git şöyle ileri git acıcık.
Sen dur bir dakika şöyle. Ala geyik küçüktüm, ufacıktım, çok boynuzlu acıktım. Buldum yerde birini kaptım. Ala geyik, geyik kaçtı ormana. Bindim bir at dağına, dolan yolu şaşırdı, kaslarından aşırdı. Geyik beni görünce
Maşallah. Sen bir iki üç. Başladım.
Ay maşallah. Ah! Bakı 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 hala wala wala wala. Bakı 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 hala wala wala wala. Se cave çakamın, se cave lekamın, se cave çakamın, se cave lekamın. Şemese sengavi çaga kira khudera. Şemese sengavi çaga kira khudera. Ay maşallah. Başarın.
Şurada bir tren geçiyor ki.
Ha, çok güzel bir şarkı bak.
Söyle de. <clears throat> Şurada bir tren geçiyor ki, trene bakıyorum ki, tren üzerinde bir yazı yazıyor ki, o da Doğu Ekspres'miş ki, tren içinde bir güzel var ki, ama ben güzeli tanımıyorum ki, ben de mahsus trene biniyorum ki, ondan sonra İstanbul Haydarpaşa'da iniyoruz ki, ben de mahsus kendimi bir köşeye giriyorum ki, maksat tanışmak için ki, ondan sonra o da trende iniyor, ben de iniyorum ki, kendimi mahsus değdiriyorum, diyor ki önüne baksana diyor.